Donduk efendim, donduk. Bolu dağlarında gibi görünüyoruz şu an, farkındayız ama bildiğiniz suyumuz dondu, yolda kaldık.
Evet, benzinlikteyiz şu anda.
Zehra'nın burayı ilk ziyareti, değil mi?
İlk kez geliyorum. Biraz duyguluyum.
Restorana diye çıktık. Sağ kapalı, sol kapalı. Harita burayı veriyor. Şuradan yürümemiz gerekiyormuş. Sizce gitmeli miyiz arkadaşlar?
Ürkütücü.
Şu ışığa doğru. İncin top oynuyor. Allah sonumuzu hayretsin. Çıkıyoruz bakalım. Hiç kafamız çalışmıyor gerçekten. Bu zeka ile bu yaşa kadar güzel yaşamışız. Merhabalar arkadaşlar. Rahatsız etmiyorum umarım sizi Zehra Hanım. İyisiniz, keyfiniz yerinde. Yepis yeni bir videoyla karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz. Selamlar.
<laughs> Herkese merhaba.
Biz yine yollardayız ve bu sefer alışkın olduğunuzun dışında bir yolculuk oluyor bizim için. Çünkü bizi şortla bıraktınız biliyorsunuz. Biz daha yazdan çıkamadık. Daha hangi denize girsek, şurada bir koy varmış, yüzsek mi acaba, çimsek mi dediğimiz yerden e, bildiğim memlekete kış gelmiş. Ankara'ya doğru gidelim dedik. Yola bir çıktık. Karlar, kıyametler, kar küreme araçları, mesajlar geliyor efendim kaza varmış, dikkatli olun, içliklerinizi alın falan diye. E, sıkıntılı bir süreç, alışkın olmadığımız bir süreç ama yolculuk şu an güzel gidiyor.
Şu an kar yağıyor bak, görüyor musun?
Evet, güzel manzaralardan, özlediğimiz manzaralardan geçiyoruz açıkçası.
Evet.
Herkes ait olduğu yerde şu anda, bizim için problem yok. Ben yine sağ koltukta keyifteyim. Sol tarafta şoför hanım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben burada daha keyifliyim ya.
Öyle mi diyorsun?
Ben sağ koltukta oturamıyorum.
<laughs> Burada börek hizmeti var sana. Yarım saattir börek uzatıyorum. Anne böreğimiz var yanımızda. Zehra'nın anası, kayınvalidemiz sağ olsun bize börek yaptı.
Evet.
Yolculukta dedi sıkıntı yaşarsınız çocuklar falan dedi. Ee, börek verdi bize. Onları yiye yiye yolculuğa devam ediyoruz. Yol bazı bölgelerde sıkıntılı olabiliyor. Ee, en büyük sıkıntıyı da tabii ki tırlar, kamyonlar yapıyor. Yani üç şeritlik yolda böyle bir havada bir anda üç şeridi birden kapatıyorlar. E, frenleyemeyen araçlar da kazaya sebebiyet verebiliyor tabii ki.
Mesela şu an tam karşımızda üç şerit kapalı yani.
Mesela şu anda ani bir sollama yaptı. Bir anda sol şeridi kapattı.
Aynen öyle.
Tabii cezalar e, hafif olduğu sürece de bu böyle devam edecek. Yapacak bir şey yok. Sağ salim gideceğimize inanıyoruz. Haydi yolculuğa devam.
Donduk efendim, donduk. Bolu dağlarında gibi görünüyoruz şu an, farkındayız ama bildiğiniz suyumuz dondu, yolda kaldık.
Evet, benzinlikteyiz şu anda. Bayağı silecekler çalışmadı. Camımız oldu mu sana böyle bembeyaz.
Cam buz tuttu, ee, bir yerde benzinlik yok. Yani en yakın yeri aramaya çalışıyoruz. Yolda böyle emniyet şeridi yoktu durabileceğimiz bir yer. E, neyse ki geldik ama herkes bizimle aynı problemi yaşıyormuş. Şu anda bildiğiniz minimum on araç burada e, aracın suyunu tekrar çalıştırmaya uğraşıyor.
Aynen öyle.
Hadi biz sıcak yerden geldik, size ne oluyor arkadaş? Burada Ankaralılar falan var. Sizin soğuğa alışkın olmanız gerekiyor ya.
Evet ya, sıfır altı. Hadi bizimki yine Akdeniz'den falan geldi yani. Bizimki alışkın sıcağa.
Tabii canım. Hadi biz yola devam ediyoruz. Size de bir tavsiye vermiş olalım. Gerçekten yola çıkmadan önce mutlaka suyunuza antifriz ekleyin.
Aynen.
Onun haricinde de yol boyunca ara ara çalıştırın ki donmasın. Böyle problem yaşamayın. Hadi gidiyoruz. Hey. Otelimize ulaştık sonunda. Hadi bakalım eşyalarımızı yerleştirelim. Sonra ufak bir gezi başlasın.
Başlasın.
Restorana diye çıktık. Sağ kapalı, sol kapalı. Harita burayı veriyor. Şuradan yürümemiz gerekiyormuş. Sizce gitmeli miyiz arkadaşlar?
Ürkütücü.
Şu ışığa doğru. İncin top oynuyor. Allah sonumuzu hayretsin. Çıkıyoruz bakalım. Geçtiğimiz yollara bak. Vallahi doydum ya. Bizim hiç kafamız çalışmıyor gerçekten. Bu zeka ile bu yaşa kadar güzel yaşamışız. Hanım hanım. Yine güzel yaşamışız. Bu yaşa güzel gelmişiz yani.
Yolları sevmedim.
Bir yemek yiyeceğiz diye geçtiğimiz yollara bak. Allah'ım nerelere gidiyoruz, ne yapıyoruz? Merhabalar.
Yola baktın mı nereden geçiyor?
Balici gibi geldin. Var mı yol?
Var mı para?
Ha?
üç beş at bir şey.
üç beş mi kaldı? Sen hangi yılın balicisisin ya?
Sağ diyor.
Daha sağ diyor kardeşim. Bizim götümüzü kestireceksin. Bak bir şey olursa suçlusu Google haritalar. Bir götümüzü keserse.
Yemin ediyorum korku evi gibi ha, girelim mi?
Gidelim bari.
<laughs> Misafirlerin etiymiş değil mi? Benden de bir şey çıkmaz be. İki fındık lahmacun olur benim etimle, bir şey değil mi? Belki benimle uğraşmazlar, kovarlar dolu deyip. Hadi bakayım.
Çok iyi.
Restorana diye çıktığımız yolda yanlışlıkla müzeye geldik. <laughs> Size şu restoranı göstermek istiyorum. Açalım efendim.
Buyurun.
Nasıl?
Çok güzel bir yer bulduk ya. Gerçekten. Çok sevdim burayı.
Burada oturup yemek yiyebilirsiniz. Dilerseniz. Burası da restoranın bir bölümü. Burada beni çok korkutan bir detay var, onu da söyleyeyim. Siz buradan şu soldan geliyorsunuz, <laughs> sağdan geri çıkıyorsunuz. Farklı insanmış gibi.
Servis merdivenlerimiz aynı.
Ha, bağlantılı. Ha, korktum çünkü.
Ya şöyle söyleyeyim, hani korku filmlerinde olur ya. Böyle bir kapıdan girer sonra başka bir yerden çıkıverir.
<laughs> Evet.
Öyle oluyor böyle. Ne oluyor ya deyip buradan giriyor oradan çıkıyor.
Bağlantı varmış, evet, onu da öğrenmiş olduk.
Yemeğinizi kontrol etmeye geldim.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz vallahi, çok sağ olun.
Muhteşem bir restoran. Aynı zamanda bir müze tabii ki. Muhteşem bir müze.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler. Nasıl bir şans ama? Bekliyor muydun böyle bir şey?
Hiç beklemiyordum, şaşırdım. Bu kadar iyi korunması beni inanılmaz mutlu etti. Ve yemeklerin lezzeti.
<laughs> Evet, o ayrı. İkisini bir arada tutturmaları çok ilginç olmuş.
Gerçekten çok lezzetliydi.
Hani ya biri güzel olur ya diğeri. Ee, bu ikisinin dışında hem çok güzel bir restoran hem de çok iyi korunmuş güzel bir müze gerçekten.
Burası iki yüz yıllık e, bir köşk arkadaşlar aynı zamanda. Her odası ayrı bir dünyaya açılıyor aslında. Mesela şöyle bir örnek verelim. Burada Türkiye'nin e, ilk kadın spikeri olan Jülide Gülizar'ın odası mevcut. Hala o çalışma masasını görebilirsiniz. E, kaldığı odayı görebilirsiniz. E, Türkiye'nin ünlü tarihçisi Halil İnalcık'ın e, alanını, odasını görebilirsiniz.
Çok sevdim ya. Müzikler çok tatlı. Böyle güzel güzel.
Kapıdan girdiğiniz anda tarihte böyle bir yolculuk yapıyorsunuz. Hani müze ağırlığı yok. Genelde böyle müze gezerken kuyru, kuyruğa girip biliyorsunuz işte sağa sola bakalım, arkadan bir ittirir falan, hemen hızlı hızlı bir şey gördük geçelim gibi olur. Ama böyle yerler daha doğal oluyor. O tarihe kendinizi kaptırıyorsunuz. Sanki zamanda yolculuk yapmış gibi dolaşıyorsunuz. O açıdan çok özel. Mutlaka böyle yolunuz düşerse tavsiyemizdir, uğrayın. Ee, özellikle kış sezonu akşam saatleri çok sakin oluyormuş. Mesela şu an biz varız sadece.
En sevdiğimiz.
Tek söyleyebileceğimiz, gelmeden önce ararsanız en azından bazen kapalı olabiliyormuş. Çok müşteri olmadığında kapanabiliyormuş. Ararsanız ona göre e, gelip rahat rahat hem gezip hem de çok lezzetli yemeklerin tadına bakabilirsiniz. Biz devam edelim. <laughs> Kafalar böyle. Evet, Ankara'ya seyahat edeceklere küçük notlar. Gece gezmeyin. Çok böyle yolu biliyor gibi yürüdüm. Bir haritaya bakayım.
Bence burada.
Sana güveniyorum ya. Bugüne kadar senin hislerine güvenip hiç kaybolduğum olmadı.
Kendi hislerine güvenin.
Hiç yol bulduğum olmadı. Merhabalar arkadaşlar.
Yani şu an çok ünlü bir yere geldik. Bayağı kapıda sıra falan var yani. Girmek isteyenler çok ciddi bir sıra bekliyorlar.
Böyle bir koşturma yok. Bayağı sıra beklemeniz gerekebilir. Hazırsanız Ankara'ya gelmişken mutlaka uğrayın diyebileceğimiz ikinci lezzet noktamızdayız.
Hadi bakalım gösterelim.
Burası meşhur Gülçimen Aspava.
Yer yok. Çok kalabalık.
Merhabalar. <laughs> Ellerinize sağlık. Öyle mi? Sabaha kadar açık.
Öyle mi? Oo süper. Çok güzeldi gerçekten her şey.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oo, kar yağıyor dışarıda.
Şu an bayağı kar yağıyor. Bakar mısınız? <laughs>
Evet, Ankara'ya geldik. Kar görmedik demeyelim. Gelirken bayağı karlı yollardan geçmiştik. Şu anda da böyle kar altında devam ediyoruz. Mekana girerken hiçbir şey yoktu yalnız.
Evet, hiçbir şey yoktu hem de. Çıktık. Çok güzel ya.
E, mekanın girişinde arabayı bırakamıyorsunuz.
Evet, bunlardan da bahsedelim. Ankara maalesef e, park konusunda çok ciddi sıkıntıları olan bir yer.
Evet.
Nereye gidersek gidelim park edecek yer bulamadık. Eğer Aspava'ya gelirseniz de çok çok azıcık ilerisinde bir otopark var. Hemen böyle sağda kalıyor. Görüyorsunuz zaten. Biz oraya park ettik. Siz oraya park edebilirsiniz.
Bizim çocuk ne olmuş? Beyazlamış.
Ya bizim kızımıza bak. Beyazlar içinde inanamıyorum.
Senin bugünlerini de mi görecektik beyazlar içinde? Sanki gelin gidiyor öyle bir.
Ay bizim canımız ya.
Hadi bin gidelim hadi.
Bak şuna bak bak.
Hey, kocan da beyazlar içinde dondum, hadi gidelim.
Hadi gel gidelim.
Görüntü titremeye başladı fark ettiyseniz.
Frene basma. Frene basma. Tamdır. Tamdır. Frene basma.
Ne oldu kız sana?
<laughs> Yaşlandım.
Yaşlandırdım seni. Evet, arabalar kaymaya başladı.
Evet, şu an arabalar falan kaymaya başladı.
Biz getirdik, arabamızı bıraktık ve iyice şiddetlendi.
Şans.
Daha bize
Az kalsın kahve içmeye gidiyorduk. İyi ki gitmemişiz.
iyi ki gitmemişiz gerçekten. Son anda vazgeçtik. Hayır, içime kar girdi.
Bak ben kafamı kapatmıyorum çünkü içi şu an karlı dolu.
O kadar diyorsun.
Aynen. Evet, sabah kadar böyle yağarsa fuara nasıl gideceğiz hiç fikrim yok.
Fuar iptal. Buradan kaya...
Fuar... <laughs>
<laughs> poşetin üstüne biner kaya kaya gideriz fuara burada.
Artık yarın bizi şey fuara götürürler çünkü yokuştayız ve arabalar kayıyor.
Yokluğumuzu fark etmezler, çaktırmayız biz.
Çaktırma. Ben çünkü çok çekim yaptım aşkım.
Bugün çektiklerimizi paylaşırız, geldik falan.
Hepsini paylaş.
Aa, sizi görmedik, neredeydiniz falan deriz.
<laughs> Çok iyi fikir. Zeki.
Bak bir araba daha geliyor.
Geliyor. Geliyor. Bir frene dokunursa kaydı gitti aşağı.
Kılıysa dokunuruz.
Sonunda ulaştık buraya.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kabrindeyiz.
Bugün atamıza geldik. Onu ziyaret etmeden buradan dönemezdik çünkü.
Hep söylüyorum, Ankara'yı e, bir nebze seviyorsam gerçekten e, nedeni atamızdır. Hani sürekli söylüyoruz işte gri diyoruz, denizi yok diyoruz ama buraya geldiğimizde atamıza en yakın olduğumuz yer. O yüzden içimiz e, mutlulukla, gururla doluyor. E,
Gerçekten öyle. Daha ayrı bir gurur hissediyorum. Evet, her zaman kalbimde hissediyorum, seviyorum. Ee, ama ya buraya gelmek ekstra bir gururlandırdı gerçekten.
Zehra'nın burayı ilk ziyareti, değil mi?
İlk kez geliyorum. Biraz duyguluyum. Yani yerler çok buzlu. Ee, görüyorsunuz biz de yürüyemiyoruz. Ee, askerler de oldukça güç nöbet değişimi yaptı. Yani o yüzden e, hani normal bir nöbet değişimi oldu bu. Çok duygulu ya. Gerçekten çok duygulu. Yani e, tabii ki keşke ölmeseydi diyor insan ama yani böyle bir kabrinin olması ve gelip ziyaret edebilmek e, gerçekten çok güzel.
Aradan o kadar yıl geçmesine rağmen hala aynı saygıyla karşılanıyor olması atamızın büyüklüğünü gösteriyor zaten. Zehra ilk defa geldi ama ben buraya defalarca geldim radyodan dolayı. Hani her sene buraya geliyorduk. Yine de aynı duyguları yaşayabiliyorum, böyle tüylerim diken diken oluyor buraya geldiğimde. Ee, hala o saygıyı insanların gösterdiğini görmek, böyle bir ataya sahip olmak, Türk milleti adına böyle bir şansa sahip olmak çok özel bir duygu. O yüzden
Gerçekten öyle. Yani Ankara'ya gelindiği zaman uğramadan gidilmemesi gereken bir yer gerçekten.
planımız oydu. Hani yarım gün bile gelsek mutlaka vakit ayırıp e, buraya gelmeyi planlıyorduk. Buraya gelmişken şu aslanlı yolda da yürümen lazım tabii.
Madem ilk kez geldim. Ee, ya tabii karlar altında burayı görmek de böyle çok ilginç, çok farklı geliyor ama yürümesi çok zor. Maalesef her yer buz, yani temizlemeye çalışıyorlar sürekli her yeri, her yeri.
Evet, görevliler sürekli çalışıyor ama yine de tabii ki buz sonuçta ve Ankara karının altındayız.
Ve herkes düşüyor. Biz dikkatli olmaya çalışıyoruz. Yani zorlu bir gün oldu ama karlar altında çok farklı oldu. Hiç böyle hayal etmezdim.
Bu aslanlı yolda zaten normalde de hani önüne bakarak yürüyebildiğim bir yol burası. Özelliği o. Şu anda bir de karlarla buzlarla kaplı olunca daha da zor. Zorlu yollardan asansöre doğru ilerlemeye çalışıyoruz şu an.
Evet. Yani şu an gerçekten lapa lapa kar yağıyor.
Bakalım buradan yola nasıl devam edeceğiz? Bir köşede kalmadan gidebilirsek. Şu anda Anıtkabir'den çıkıyoruz. Ziyarete gelenler zorlu yolu yürümeye çalışıyorlar hala. Bir anda bastırdı kar. Sabah saatlerinde bir buz vardı ama biz ziyarete geldiğimizde bir anda şiddetlendi. Kaç kilometre gittik, o kadar yolculuk yaptık. Özeti bu mudur yani? Orada yedik, şurada yedik, burada yedik. Yolculuğu da yine bir yemekle kapatıyoruz.
<laughs> Boğazımda kalıyordu. Ne güzel bir şey ya. Her vlog keşke böyle olsa. Bol bol yedik.
Video çekerken yine <laughs> hiçbir şey bırakmamışsın bana.
Sana bırakmasam iyi, bana da kalmadı neredeyse.
Başka bir şey çalabiliyor musun? Flüt çalıyor gibi diyorsun, duruyorsun da burada. Bir memoli çal da bize dinleyelim. Çok iyisin gerçekten, başarılı.